Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Anlatmak ister misin?
Bugün annemle çok güzel bir oyun çizeceğiz. Burada eşyalarımız var.
Ben göstereyim, sen anlat.
Askı, parfüm, kardeşimin oyuncağı.
Bunları en benzer şekillerini gözlerimiz kapalı şekilde kağıtlara çizmeye çalışacağız.
Ödül de dondurma.
Evet, ödül dondurma. Yaren'in en sevdiği. Ama tabii kazanabilirse.
İnşallah kazanırım, inşallah kazanırım.
İnşallah kazanırsın. İyi olan kazansın.
A4.
Başlıyor muyuz?
Evet, A4 gücü.
A4 tamam. Hangisiyle başlayalım? Söyle.
Askı.
Askı.
Askı çok kolayıma geldi.
Askı. Tamam, şöyle koyalım.
Bunları yapmamıza gerek var mı?
Yok, onları yapmaya gerek yok.
Tamam. 3, 2, 1.
Bekle.
Ben başlayayım.
Ben şöyle parmağımı koyup başlayacağım.
Ben başlayacağım.
Tamam, 3, 2, 1 başlıyoruz. Gözler kapalı.
Kapalı. Şurada şöyle. İnşallah güzel yapıyorumdur. Benimki bitti.
Benimki de bitti. Açıyor muyuz?
Açtım. Bu neye benzemiş?
Askıya benzemiş.
Ama benimki de askıya benzemiş.
Ama şeyleri, çizgileri pek tutturamamışım.
Evet. Ama benimki de benzemiş. 1 0 sen 0 ben 1.
Evet, seninki daha çok askı gibi olmuş.
Evet.
Güzel yapmışsın.
Evet.
Şimdi al bakalım.
Şimdi parfüm çizelim.
Parfümü mü çizelim?
Tamam. Parfüm de gözüme kolay geldi.
Tamam anne. Ama sana da her şey kolay geliyor. Biraz detaylı mı çizsek bunu çiçekleriyle falan?
Ay yok, çiçeklerini çizemeyiz.
Çizemez miyiz? Bakın çok mu zor?
Evet, çok zor çiçekleri.
Peki böyle çizelim. Ama beni acele ettirme. Sen çok hızlı çiziyorsun.
Yazıları olacak mı?
Olmasın. Başlayalım mı?
3, 2, 1, başla.
Tamam. Kapat gözleri. Kapattın mı gözlerini?
Kapattım.
Hile yok.
Tamam, hile yok. Benimki bitti.
Ya ne kadar çabuk.
Tamam, benimki de bitti. Aa. <laughs> Ama ben hiç detaylarını çizmemişim de.
Ben daha güzel yapmışım değil mi?
Ama bunda daha çok benimki benzemiş.
Yok, bunda daha çok benimki benzemiş yine.
Yok yok, benimki benzemiş. Seninki hiç parfüm şişesine benzemiyor.
Ne?
Dondurma benim olacak.
Annem 1-1.
Tamam, 1-1. Bir tane kaldı geri. Onu en güzel çizen
Makas.
makas değil. Bu.
Ben yıldız çizmesem.
Tamam, çizemiyorsan yani istiyorsan dene.
Yok, denemeyeceğim.
Dene.
Denemiştim zaten ben.
Al bakalım.
3, 2.
Bir saniye ben de alayım.
Dur ben biraz bakayım.
Bak ben de şöyle çevireyim kağıdımı.
Anne şunları yapalım mı? Tırtıklar.
Yapalım tabii ki.
Aa, niye?
Aynısı, aynısı olsun.
Niye tık?
Tırtıklar da olsun.
Yok olmasın.
Öyle ama.
Yok, tırtıklar olmasın.
Peki sen tırtıksız çiz.
Tamam.
Ben öyle deneyeceğim. Bakalım başlıyor muyuz?
Tamam dur. 3, 2, 1. Başla.
Ay anneciğim, bu kaç tane tırtığı vardı? <laughs> Karıştı kafalar. Tamam.
Gözüm kapanıyor. Var.
Ben
Bir de ne vardı?
şekillerin yerlerini unuttum ama yuvarlak var, daire vardı, kare vardı, üçgen vardı.
Bir de daire. Benimki bitti.
Benimki bitmedi. Bu sefer beni acele ettiremeyeceksin. Ben tırtıklı çiziyorum çünkü.
Ben tırtıkları çizmiyorum.
Ben öyle deniyorum şu an.
Anne ben yıldız çizmedim.
Tamam, içini çizdin mi?
Çizdim.
Daireleri çizdin mi?
Çizdim. Bir boş kaldı yıldız olmadığı için.
Tamam. Şöyle şuraya
Anne bir şey diyeceğim.
deme. Çok mu kötü?
Evet. Seninki daha çok şekil kalesine benzemiş.
Tamam canım, olsun.
Kaleye benzemiş bu.
Demek ki benim de böyle gözü kapalı çizmede yeteneğim yok. Ne yapalım?
Benim var.
Göreceğiz şimdi. Ben bitireyim de. Tamam, benimki de bitti.
Seninki kaleye benzemiş. Bir de benimkine bak.
Aa!
Dondurmayı ben kazanıyorum değil mi? 2-0.
Yani 2 1. Sen 1, ben 0. Yani sen 1, ben 2.
Sen bunu gözün kapalı mı çizdin?
Evet. Yemin ederim gözüm kapalı. Ama sen böyle açtım, sana baktım, kapattım gözlerimi.
Tamam. Arkadaşlarına gösterdin mi?
Anneminki daha çok bir şekil karesine benzemiş. Şu yıldızla kare biraz çıkmış ama.
Evet, yıldız ve kare şeklin dışına çıkmış.
Aa, dur, ben de biraz bunu 4'e benzetmişim. 3.
Evet, ama seninki daha çok benzemiş.
2 1.
Tırtıklarını yapsaydım daha iyi olurdu aslında. Kız hep elimi çizdi.
Anne ben ne yapayım?
Tamam.
Şimdi
O zaman sayalım.
makas vardı.
Makas yapmayacaktık.
Makas yapalım.
Yapalım mı?
Yapalım, makas çok güzel.
Tamam, makası da bir deneyelim o zaman.
Denemeyelim. Bana çok kolay makas.
Bana bu gözü kapalı çizmek çok kolay gelmiyor. Zor.
Bana makasla parfüm çok kolay oldu. Dur başlamayalım.
Başlıyor muyuz?
Önce biraz bakalım.
Tamam.
Şöyle.
Ben buradan başlayacağım.
Şöyle.
Hazır mısın?
Hazırım. 3, 2, 1.
Başlıyorum.
Başla.
Öyle öyle öyle.
Bitti.
Aa, ellerimi çekmeyecektim buradan. Yuvarlakların yerlerini hazırlayacaktım. Neyse. Bitti mi?
Bitti.
Yeah. Ama benimki daha çok benzedi.
Evet, seninki daha çok benzedi.
Bakın arkadaşlar. Bunu başardım. Makası yapabildim.
2, 2.
2-2. O zaman eşitliği bozmak için
Başka ne kaldı? Taş kağıt.
taş, kağıt, makas.
Aa, dur, inşallah ben kazanırım. İnşallah.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa! <laughs> Ben yenildim arkadaşlar.
<laughs>
Dondurma Yaren'in oldu. Bana da verir misin dondurmanı da?
Biraz yalan. O zaman ikimizi alalım.
Tamam, biraz. Tamam, olur, ikimiz de alırız. Ama bu oyunun galibi Yaren.
Ben.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.